20. Yüzyılın en büyük futbol maçı. Siz benim bir futbol maçında hakemlik yaptığımı duydunuz mu hiç? Bahse girerim ki yok canım, olmaz öyle şey dersiniz. Ama oldu işte. Hem de bir değil, iki değil, tam 3 kez. Maçlarda gördüğünüz hakemler gibi giyindim, sahaya çıktım, düdüğümü çaldım ve oyunu yönettim. Çok merak ettinizse anlatayım. Yıllar önce büyük gazetelerde çalışanlar, yazarlar, çizerler, foto muhabirleri toplanır, formalarımızı giyer çıkıp oynardık. İşte önce o maçlardan ikisinde hakemlik yaptım. Birinde Cumhuriyet Gazetesi takımı, o sıraların büyük gazetesi Vatan'da çalışanların oluşturduğu takımı 4-1 yenmişti. Ötekinde de Tercüman Gazetesi takımı Yeni Sabah Gazetesi takımına 3-1 galip gelmişti. İki maçta da hakemliğimden şikayet etmemişlerdi. Fakat üçüncü hakemliğim pek çok yönden tarihe geçti. Yalnızca spor değil, sanat tarihimize de, edebiyat tarihimize de. Çünkü karşılaşan takımlardan biri ünlü tiyatro sanatçılarından, öteki ünlü edebiyatçılardan oluşuyordu. Tarih 8 Haziran 1964'tü. 40 yıla yakın. O günlerde sanat dünyamızda Keşanlı Ali Destanı fırtınası esiyordu. Bir görenin tekrar görmek için oynadığı tiyatroya koştuğu büyük yapıt. Haldun Taner Usta yazmış, müziklerini Yalçın Tura yapmıştı. Başrollerinde de Engin Cezzar'la Gülriz Sururi yıldızlaşmıştı. Cezzar bu rol için saçlarını usturayla kazıtmış, müthiş bir kabadayı olmuştu. Oyunda görev üstlenenlerin kurduğu futbol takımı o günlerin büyüklü küçüklü edebiyatçılarıyla maça çıkıyordu şimdi. Ve bu maçın hakemi de bu satırların yazarıydı. Kimler yoktu o maçın futbolcuları arasında? Keşanlı Ali'lerin kalesini Hüseyin Kutman koruyordu. Takımın öteki asları arasında Engin Cezzar, Çetin İpekkaya, Aydemir Akbaş, Hüseyin Salıcı, Erol Günaydın ve takım kaptanı Haldun Taner vardı. Edebiyatçılardaysa Ülkü Tamer, Mehmet Seyda, Şükran Kurdakul, Egemen Berköz, Nurer Uğurlu ve de kaptan olarak Orhan Kemal yer alıyordu. Büyük yazar Orhan Kemal'i futbol maçında top sürerken görenler önce şaşırmıştı. Ama ustanın gençliğinde Adana Karması'nın golcüsü olduğunu öğrenince şaşkınlıkları geçecekti. Hele Orhan Kemal'in attığı çalımları seyredince. İki yanıma yazın yaşamımızın bu iki büyük adını, takım kaptanlarını aldım ve santraya doğru yürümeye başladım. Öteki futbolcular da arkamızdan sırayla geliyordu. Az sonra güzel, zarif bir hanım sanatçı ayakkabının ucuyla hani biraz da ürkek, çekingen topa dokunuyor ve başlama vuruşunu yapıyordu. Bu da Keşanlı Ali'nin sevgili Zilhası, diğer oyuncu Gülriz Sururi'den başkası değildi. Az sonra ilk düdüğümle maç başlıyor ve daha ilk akında ilk gol geliyordu. Bu golü bizzat yiyen Türk Edebiyatçılar Birliği kalecisi Adnan Özyalçıner yıllar sonra bir öyküsünde şöyle anlatacaktı.
Baktım top Keşanlı Ali'nin ayağında. Fakat güneş tam karşımdan geliyor. Cezzar'ın kafasına çarpınca gözlerim kamaştı. Bir adım öne çıkarken Engin topa frikik atar gibi vurunca top beni aştı, süzüle süzüle kalemize giriverdi. Sağ kenarındaki on binlerce, yok canım binlerce, yok yok onlarca edebiyatçı ho ho diye takımlarını coşturuyordu. Fazıl Hüsnü, birliğin başkanı dağlarca üstad, ho da onun şiirinin simgesiydi. Ve gerçekten şahlanan edebiyatçılar o yenik durumdan kurtulmayı başaracaklardı. Eski günlerin gol kralı, büyük yazar Orhan Kemal, gemisini kurtaran kaptan oluyordu. İlk yarı 2-2 kapanacak sanılırken edebiyatçılar 3. golü de atmış, 45. dakika biterken 3-2 öne geçmişlerdi. İkinci yarıya Keşanlılar müthiş bir takviye ile çıkmıştı. Bizim Milliyet Gazetesi takımının golcüsü, karikatür ustası Bedri Koraman, şimdi Keşanlıların formasıyla sahadaydı. Maça bizimle birlikte seyirci olarak gelen Bedri, devre arasında hemen oracıkta futbol tarihinin en çabuk transferini gerçekleştirmişti. Maçın ikinci yarısı sert bir hareketle ve hakemin, yani benim sert düdüğüyle ve de kesin kararıyla başladı. Penaltı. İsterseniz onu da bu penaltıya hedef olan kaleciden, Adnan Özyalçıner'den dinleyelim. Hakem Halit Kıvanç hemen penaltı düdüğünü çaldı, itirazlar para etmedi. Hakem yanlış ya da doğru kararından dönmezdi. Onun için de kolunu baston gibi ileri uzatarak inatla penaltı noktasını gösteriyor, olduğu yerden bir santim kımıldamıyordu. Taştan bir heykeldi sanki. Sonunda itirazcılar geri çekilmek zorunda kaldı. Hakem heykeli o zaman kıpırdadı. Penaltıyı atmak için Keşanlıların takviyesi Bedri karşıma dikildi. Gözüm bir an için Bedri'nin sakalına takıldı. Keçi sakal diye düşünürken o da bana dik dik bakıyordu. Yerim seni der gibiydi. Hangi köşeye atacağını hesaplıyordu. Ben de gözlerinin içine bakarak topu atacağı köşeyi saptamaya çalışıyordum. Düdük çaldı, Bedri topa vurdu, ben fırladım ve topu çeldim, ikinci hamlede de tuttum. Sevinçle zıplayarak kalktım. Hakeme baktım, suratı bir karış. Olmadı dedi, kıpırdadın. Atış yeniden yapıldı ve top sol köşeden avutu boyladı. Hakeme baktım, gülümsüyordu ama kararı değişmemişti. Gene kıpırdadın dedi. Hem Allah'ın hakkı üçtür biliyorsun. Çok kızmıştım. Tüm hakemleri boğabilirdim. Üçüncü atışta Bedri topu sağ köşeden benim ağlara gönderdi. Hakem zafer kazanmış bir komutan edasıyla santraya yürüdü. Ne yalan söyleyeyim, penaltıyı kurtarıp hakemin azizliğine uğrayan kaleci yerden göğe haklıydı. Maçtan sonra soyunma odasında basın mensuplarına da itiraf edeceğim gibi. Ne yapayım? Edebiyatçıları da çok seviyorum, tiyatrocuları da. Maç berabere bitsin istedim. Üstelik Bedri gazeteden arkadaşım. İlle gol atsın diye arzuladım. Ama bakın gördünüz, hakem ne yaparsa yapsın kazananı engelleyemiyor. Dediğim gibi şakacıktan bir maçtı. Eğlenceydi, dinlenceydi. İşin alayındaydık. Bana bir daha hakemlik yaptırmasınlar diye penaltıyı gol olana dek tekrarlatmıştım.
Sonrasında edebiyatçılar gerçekten harika oynadılar. Ülkü Tamer takımını yeniden öne geçirdi ve maçın son dakikalarında Orhan Kemal uzaktan attığı mükemmel golle takımının zaferini ilan etti. Edebiyatçılar Keşanlı Ali'leri 5-3 yenmişlerdi. Oyundan sonra kucaklaşmış, tekrar böylesi güzelliklerde buluşmayı dilemiştik. Ama ne yazık ki olmadı, olamadı. Olay tatlı anılarımız arasında kaldı. Haldun Taner'leri, Orhan Kemal'leri golleriyle değil, kitaplarıyla yaşatmaya devam ettik. Halit Kıvanç.